otuz beş faktöriyel eksi bir faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı dokuzdur? Şimdi arkadaşlar e, örneğin bin sayısında üç tane sıfır var. bir e, çıkarılırsa dokuz yüz doksan dokuz olur ve üç tane dokuz olduğu görülür. Yani bir sayının e, son basamağında ne kadar sıfır varsa bir çıkartıldığında o kadar da dokuz olur. E, şimdi otuz beş faktöriyeldeki sıfır sayısını bulacağız öncelikle. Şimdi şöyle yapıyoruz. otuz beş faktöriyeli beşe bölelim. Şimdi yedi. Bunu bir kutu içine alıyoruz. Bunun bir formülü vardı tabi. Yani bu bir kural diyeyim. beş, bir. Bu bölümleri kutu içerisine alıyoruz ve bunları topluyoruz. bir artı yedi sekiz. Yani sekiz sıfır vardır. E sekiz sıfır vardır. Ne demiştim ben? bir çıkartılırsa o kadar da dokuz oluyor demiştim. E, şimdi sekiz tane de e, pardon e, sayıdan bir çıkartıldığında sekiz tane dokuz olur. Yani cevabımız B'dir arkadaşlar. Bu yaptığımı anlamayanlar için de e, bu bir e, bu tarz soruların bir çözüm yoludur. İşte otuz beş faktöriyeli beşe bölersin. Yani daha doğrusu otuz beşi beşe bölersin. Çıkan e, bölümden diyeyim. Bölümü de yine böldüğümüz sayıya böleriz ve bu şekilde bölünemeyecek kadar, hani beşten küçük bir sayı çıkana kadar böleriz. Burası da altı çıksaydı yine beş olup bölmeye devam edecektik. Ve bölümleri toplarız. Çıkan sonuçta sıfır vardır deriz ve bir çıkardığımızda da o kadar dokuz olmuş olur.